Merhaba, bugün sizler için Saint Petersburg'da Petergof Sarayı'nı gezeceğiz. Devrimden önce Rus çarlarının yazlık ikametgahı olarak kullanılmaktaydı. Finlandiya Körfezi'nde yer almaktadır. Saint Petersburg şehir merkezinden oraya ulaşmamız yaklaşık kırk dakika sürmektedir. Birinci Petro Avrupa ülkelerini ziyaret ettiğinde Versay'dan çok etkilenmiş ve kendisi ve ailesi için yazlık ikametgahı inşa etmeye karar vermiştir. bin yedi yüz onda tepenin üstünde çeşmeler ve küçük bir saray bulunan parkın ilk çizimlerini yapmıştır. İkametgahın İsveçlilere karşı zaferin sembolü olması amaçlanmıştır. bin yedi yüz kırklarda, I. Elizabeth döneminde, üst odalar oldukça mütevazı bir dış görünüme sahipti, gala rezidansı olmak için fazla sade görünüyordu, bu yüzden Elisabeth Mimar Rastrelli'ye sarayı yeniden inşa etmesi için görev verdi. Rastrelli'nin çalışmaları bin yedi yüz kırk yediden bin yedi yüz elli dörte kadar sürdü. Üst odaların merkezi kısmını, I. Petro'nun yaşadığı bir anıt yer olduğu için, bıraktı ve ana binayı sarayın her iki tarafındaki kanatlarla bağlayan bir kat daha ekledi. Batı kısmı amblemin altındaki kanattır, çift başlı kartal, Rus arması, doğu kısmı şapelin olduğu kanattır. Ayrıca Rastrelli, sarayın bir ucundan diğerine uzanan güzel bir rom takımı yarattı. Yazlık rezidans, Romanovlar tarafından yalnızca büyük günlerde kullanılırdı. Balo partileri ve gala resepsiyonları burada düzenlenirdi. Sarayı aynı anda üç binden fazla misafir ziyaret ederdi. Üst parkın karşısındaki meydan arabaları yerleştirmek için kullanılırdı ve misafirler orada uyurlardı. Zemin katta yalnızca çok önemli ziyaretçiler ağırlanıyordu. Sarayı aydınlatmak için on nokta sıfır sıfır sıfıra kadar mum kullanılıyordu.
bin yedi yüz altmış ikide iki. Katerina tahta çıktı ve moda değişti. Erken klasik stil, lüks Rus barok stilinin yerini aldı. bin yedi yüz yetmişlerde Velten bazı iç mekanları yeniden dekore etti, ancak büyük dans salonu, ana merdiven ve oturma odaları orijinal Rastrelli stilinde kaldı. Çeşme odası, büyük taht salonu, beyaz yemek odasını yarattı. bin dokuz yüz on sekizde saray müze oldu, otuz üç oda halka açıldı. Ki Dünya Savaşı başladığında küratörler tahliye çalışmalarına başladı. Sanat eserlerinin yarısı Sibirya'ya tahliye edildi, bazıları, örneğin avizeler, Saint Isaac Katedrali'nin bodrum katlarına saklandı. yirmi dört bronz heykel ve elli mermer heykel toprağa gömüldü. Savaş sırasında saray Naziler tarafından havaya uçuruldu. bin dokuz yüz kırk altıda ilk çeşmeler restore edildi ve park halka açıldı. bin dokuz yüz elli dokuzda cephelerin restorasyonu tamamlandı ve bin dokuz yüz altmış dörtte ilk üç oda.
Peterhof'un en etkileyici çeşme sistemi Büyük Şelale'dir. Büyük Şelale, beş kemerle birbirine bağlanan on yedi yüksek şelale basamağından, otuz dokuz yaldızlı bronz heykelden, yirmi dokuz alçak kabartmadan, altmış dört su hortumundan fışkıran yüz kırk iki su vetinden oluşur. Şelalenin dibinde su, bir dizi yunusun ağzından, ortasında bir kaide üzerinde bir aslanın çenelerini açan uzun boylu Samson figürünün bulunduğu bir rezervuara akar. Aslanın açık çenelerinden havaya yirmi metrelik bir su jeti fışkırır. Bu kompozisyon, Rusya'nın Kuzey Savaşı'nda İsveç'e karşı kazandığı zaferi sembolize eder.